Evet arkadaşlar, yeni bir egzersizle karşınızdayım. Egzersiz onda ne diyor? jQuery yardımıyla Select Box'taki tüm opsiyonları silin ve yeni bir opsiyon ekleyin. Yani bu ne demek? Bir tane renklerle ilgili bir select e, işlemi yapalım. Örneğin e, bizim üç tane opsiyonumuz olsun. İşte red olsun. Sonra işte blue olsun. Ve green olsun. Yani biz seç derken bu üçü sıralansın. Ve daha sonra bir tane e, buton yapalım arkadaşlar. Bu butona tıkladığımda bu üçü de silinsin. Ve örneğin yerine siyah ekleyelim mesela. Tekrar e, tıkladığımızda sadece opsiyon olarak siyah kalsın. Şimdi bu işlemi jQuery yardımıyla yapacağız. O halde Visual Studio'muzu açalım ve başlayalım. Evet, Visual Studio'mu açtım. Şimdi Select Box yaratmayı biliyoruzdur. Bilmiyorsak da şimdi hatırlatacağım arkadaşlar. Body'nin içerisine giriyorum. Nasıl yaratıyorduk? Select altında da bunun optionları vardı. Şimdi altında kaç tane option olacağını biz seçeceğiz. Tamamen kendi keyfimize kalmış bir şey. E, üç tane option olsun dedim. Select büyüktür işareti option çarpı üç. Tab'a bastığımda altında üç tane option otomatik olarak açıldı. Sonra ben ne demiştim size? İlk option'ım red olacak. İkincisi blue olsun. Üçüncüsü de green olsun. Ve bunlara value değerleri verelim. Value isimleri aynısı olsun arkadaşlar. Bu value değeri neden önemli? Şu an için yapacağımız işlemde aslına bakarsanız hiçbir anlamı yok. Fakat siz bunu database'e kaydetmek istiyorsanız ilişkilendirdiğiniz modelinizle birlikte bu value, value kısmı S Q L'e kaydolacaktır. Bu sebeple value kısmını boş geçmiyorum. Okey, bunları da yazdıktan sonra e, select burada bitiyor. Ve bir butonum olacak. Bunu neyle yapıyorum? Input'la yapıyorum. Type'ı bakın butonum olacak dedim. Ona göre type'ı da buton. Submit olsaydı herhangi bir form gönderme işlemi gibi düşünebilirsiniz bunu. Value kısmı burada butonumda ne yazacağı. Yani işte ekle de ekle demek istiyorsam bu value'nun içerisine yazmam gerekiyor. Ben ne diyeceğim? Tüm seçenekleri sil.
Tüm seçenekleri sil ve işte kafana göre ekle tarzında bir şey. Tüm seçenekleri sil. Şu an için yeterli. Şimdi buna tıkladığımızda seçenekler silinecek ve yeni bir tane eklenecek. Bakın, problemin çözümü aslında size anlatırken kendinde gizli. Buna tıkladığımda diyorum. O halde onClick metodunu kullanarak e, iç, içerisine bir fonksiyon tanımlayabilirim. OnClick diyorum. OnClick eventimizin içerisine remove option, yani seçenekleri, options seçenekleri kaldır adında bir fonksiyon ismi tanımladım. Bunu da e, script'in içerisinde çağırarak arkadaşlar bu işlemi yapacağım. Script'in içerisine geliyorum. Bu bir fonksiyon olduğuna göre function. Ve daha sonra şuradaki ismi kopyalıyorum. Kopyaladım. Ve içerisine giriyorum bu fonksiyonumun. Şimdi benim şu select'e bir e, selector bir şey vermem lazım. Ya I D ya class. I D verelim ki bu select'e ulaşabileyim. Ne olsun mesela ismi? My color olsun. Bu arkadaşı seçtim buradan. Ve bu arkadaşın içindeki option'ları ne yapacağım? Boşaltacağım. Remove option içerisine dolar ile geldim. Tek tırnaklarımı açtım. Bu my color neydi? Bir I D'ydi. I D olduğu için diyez işaretini koydum ve my color. Şimdi bunun içerisini, içerisindeki option'ları, bakın select'in içerisindeki option'ları boşaltmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Nokta empty diye bir metodumuz var. Bu empty içerisindeki her şeyi boşaltıyor. Bakın, remove all child node of the set of matched element from the D O M. Yani alttaki ne varsa siliyor diyor açıkçası. Bunun Türkçesi bu. Bir tane daha nokta koydum. Bunu neden koydum? Şu an bir yeni option yaratacağım. Şimdi bu option yaratmayı bunun sonuna ekleye, ekleyen append metoduyla yapacağız. Bir önceki egzersizde de yapmıştık. Orada da mesela liste eklemiştik, liste elemanı. Ee, nasıl eklemiştik? Li etiketlerini açıp kapatmıştık. Burada da option ekleyeceğimiz için option etiketlerini açıp kapatacağız arkadaşlar. Geliyorum buraya. Option diyorum. İlkini açtım. Tekrar açtım, kapattım ve option dedim. Şimdi bunun arasına ne ekleyeyim mesela? Black ekleyeyim.
Şimdi option'ın da e, ilk e, default olarak gelmesini istiyorsam şu şekilde yapabilirim. E, selected özelliğine şöyle selected verebilirim. Yine diğer, şu yukarıda olduğu gibi value de verelim arkadaşlar. Value değeri de black olsun. Bu arkadaşı database'e kaydedersek ne diye kaydolacak? Küçük harflerle black diye kaydolacak. Okey. Kodumuz bu kadar arkadaşlar. Kodu kaydediyorum. Ee, çalıştıralım. Bakalım ne olacak. Merakla bekliyoruz. Şimdi red, blue, green. Gördüğünüz gibi select box'ım gayet güzel bir şekilde çalıştı. Tüm seçenekleri sil dedim. Otomatik black geldi. Ve bakıyorum sadece option olarak black var. Zaten yapmak istediğim de tam olarak buydu. Başarılı bir şekilde egzersizimizi halletmiş olduk.